Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bu pazar gününde evde otururken canımız sıkıldı İnci ile ve ne yapalım diye düşünürken güzel bir yılbaşı çam ağacı süsü yapalım istedik. Benim elimde gördüğünüz çam ağacı süsü evalardan yapılma, İnci'nin elinde gördüğünüz çam ağacı süsü ise renkli kağıtlardan yapılma. Bunun en güzel tarafı da sadece çam ağaçlarında değil, okul zamanında 23 Nisan'da ve 29 Ekim'lerde sınıfınızı süslerken de bunlardan faydalanabilirsiniz. Birazdan yapacağımız süsler bu elimizde gördüklerinizden daha büyük olacaklar. Daha büyükleri dediğim gibi 23 Nisan ve 29 Ekim'lerde sınıfların camına, tahtanın kenarına, sınıf arkasındaki panolara asabileceğiniz büyüklükte güzel bir süs olacak. Bunları ise küçük boyutlarını ise küçük boyut yaparsanız eğer çam ağacınıza asabilirsiniz. Peki malzemelerimiz neler? Neleri kullanacağız? Renkli kağıtlarımız var, evalarımız var, yapıştırıcımız, makasımız, kalemimiz. Daire çizebilmek için biraz daha büyük olacağını söylemiştim ya. İnci bu sefer büyük bir çay bardağı kullanacak. Ben fincan altlığı kullanıyorum. Ama çok önemli bir detay var. Silikon tabancası kullanacağım ben evaları yapıştırırken. Sizler lütfen dikkatli olun silikon tabancasını kullanırken. Yanınızda mutlaka bir anneniz, babanız, bir büyüğünüz olmalı. Silikon tabancanız yoksa evaları tutkalla da yapıştırabilirsiniz ama bunun için biraz beklemeniz gerekiyor. Süslerimizi asabilmek için de üstte gördüğünüz bir kurdeleye, evet bir sapa, bir kurdeleye ihtiyacımız var.
Sap.
Bunun için elimizde bizim kurdele vardı. Rafya kağıtları da olabilir, kurdeleler olabilir. Ama hiçbir şey yoksa annemizin örgü ördüğü ipler mutlaka herkesin evinde vardır. İpleri de kullanabilirsiniz rahatlıkla. 9'ar tane daireye ihtiyacımız var. Ben renkli evalardan 9 tane daire keseceğim. İnci ise renkli kağıtlardan kaç tane daire keseceksin?
10 tane mi?
9 tane. 10 tane de olabilir bu arada. Evet, niye 9?
9 tane mi?
10 tane de olabilir. Fakat fazla daire olduğu zaman bu aradaki renklerin görünmesi zorlaşıyor. Daha önce de denedik biliyorum. 9 tanesi en ideali arkadaşlar. Sizler 9 tane de karar kılın bence. Hadi bakalım İnci. Çay bardağını ters çeviriyorsun. Köşeden başlarsan eğer kağıdımızı da ziyan etmemiş oluruz. Başka el işleri yaparken kullanabilirsin. Kaymaması için bir elini de üstüne koy. Sen orada onu çizerken ben de burada renkli evalarımla 9 tane daire çıkartıyorum. Dairelerimizi çizdik. Ben küçük parçalara bölüp onları İnci'ye verdim. Şimdi İnci bunları kağıtlardan kesecek. Daha önceki videolarımızı izleyenler bilir. Hep şunu söylüyorum. Büyük bir kağıdı çocuğun eline verip kesmesini beklemektense parçayı küçülterek vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü küçük parçaları ellerinde kontrol etmeleri çok daha kolay oluyor. Yine eski videoyu izleyenler hatırlayacaklardır. Evde sivri uçlu makasımız vardı, söylemiştim. Küt uçlu makası okulda unuttum diye. Aman ha çocuklar.
Makas kullanırken çok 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 dikkatli olun. Canınız yanabilir, üzücü sonuçlarla karşılaşabiliriz. Şimdi bizim elimizde küt uçlu bir makas var. İnci, bu 9 daireyi sen çizgilerinden, çizdiğin çizgilerden kes bakalım. Ben de kendi evalarımı keseyim. Bu arada videoya ilk başladığımızda demiştik ki 9 daire olmazsa ne olur? Tam da öyle oldu. Benim elimde 8 tane daire çıkabildi ancak bu elimdeki evalardan 8 tane ile de olur arkadaşlar. Hatta sonucu beraber görelim. Şimdi ben de dairelerimi yavaş yavaş kesiyorum. Dairelerimizin kesim işlemini de tamamladık. Şimdi dediğim gibi benim elimde 8 tane daire var. İnci'nin elinde ise 9 tane daire var. Şimdi yapacağımız şey şu, özellikle kağıttan yapılanlar için. Hepsini ortadan ikiye, tam ortadan ikiye katlamanızı istiyorum gördüğünüz gibi. İnci, katlayalım bunları babacığım. Hepsini ikiye katla.
Ben kendim katlayabilirim ki.
Ben şeyi fark ettim. İnci birkaç ay öncesine kadar makas tutması, kesimi, dairelerin çizimi falan çok düzelmiş, çok fark etmiş. Bütün daireleri ikiye katladığımıza göre sıra geldi bunları yapıştırmaya. Katlı dairenin bir tarafına tamamen yapıştırıcıyı sürüp üzerine yine dairemizin katlı kısmını yapıştırıyoruz. Sonra bunun üzerine süreceğiz. Bir daire daha yapıştıracağız. Bunun üzerine süreceğiz. Bir daire daha yapıştıracağız.
Aa sen
9 daireyi de üst üste yapıştıracağız. Bense bunları silikonla yapacağım arkadaşlar. Her yerine güzelce sür, açılmasın. Yapıştırırken çok, çok dikkatli olun. Bu açık ağzı açık olan kısımları hepsi dışarıya aynı yöne bakacak şekilde üst üste yapıştırmaya dikkat ediyorsunuz.
şimdi sarı.
İlkini yapıştırdık bile. Şimdi buna bu sefer yapıştırdığımıza sürüyorsun. Gel buna sür. Görmüş olduğunuz gibi bütün ağız kısımları dışarıya bakacak şekilde İnci bütün bunların hepsini yapıştırdı. Şimdi sırada evaları yapıştırmak var. Bunun için de dediğim gibi silikon tabancasını kullanacağız ama çok dikkatli olmalıyız. Kamerayı özellikle yakın çekime aldım ben. Yakın plana aldım arkadaşlar. Şimdi evaları önce ikiye katlıyoruz. Tam ortadan ve size bir ipucu. Evanın daha güzel katlanabilmesi için, bize zorluk çıkarmaması için makasınızla olabilir, bir kürdanla olabilir. Hafif bir kesik atarsanız çizik ama evayı kesmeyecek şekilde sadece dur beraber yaparız onu.
Olmuyor benimki.
Sadece katlanmasını kolaylaştırmak için bunu yapıyoruz arkadaşlar. Yine evanın, bütün evalara yapalım bunu.
Önce katlıyorum.
Ondan sonra ben de kırmızıyı alıyorum.
Evet, sonra kat izinden makasımı hafif bastırarak bir çizik yapıyorum ki katlanması kolaylaşsın. Sonra bu ikisini birleştirmeye geldi sıra, alabilirsin.
Alabilir miyim makası?
Küçük dokunuşlarla silikonumu Eva'nın üzerine sıkıyorum. Aman çocuklar, bu aşamada çok dikkatli olun.
Ya.
Elinizi yakabilirsiniz. Sonra da bu ikisini üst üste yerleştiriyorum. Ve bunu bütün Eva'lar için yapmaya devam ediyorum. Son parçamızı da yapıştırdık. Bu arada bazı noktalara da değinmek istiyorum. Zaman zaman okulda öğrencilerim görüp soruyorlar. Öğretmenim kanalınızı büyük bir hevesle takip ediyoruz, büyük bir merakla takip ediyoruz. Neden yorumu açmıyorsunuz, biz yorum da yapmak istiyoruz diye. Arkadaşlar, sevgili takipçiler, şu aşamada yorumları açmayı çok düşünmüyorum. Videolarımızın içeriği arttıkça, sayısı arttıkça, abone sayımız arttıkça mutlaka ki bazı videoları yoruma açacağım. Çünkü sizlerden gelen tepkileri de merak etmiyor değilim. Bitirdik. Şimdi sıra geldi. Ben fiyonktan evet ipleyeceğim.
İplemeye.
Bunun uzunluğunu kendiniz dilediğiniz kadar belirleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ben de örgü şeyden yapacağım.
Bu örgü ipinden, evet. Bu tamamen sizin bunu nereye asacağınızla alakalı. Yapması da oldukça kolay. Şimdi iki tarafımız var gördüğünüz gibi. Bunlardan bir tanesine yine silikonumuzu sürüyoruz.
Ben ipi öptüm.
Evet. İpimizi bu sürdüğümüz silikona birazcık da bu ipin üzerine, ip değil bu ya, bu şey kurdele.
Evet.
Ve evet, benim süsüm hazır. Şimdi İnci'ye yardım edelim bakalım. Onunkini de hazırlayalım. Bu arada ipi bu şekilde ters yöne, bir tarafı sağ, bir tarafı sola ya da bir tarafı içeri, bir tarafı dışarı şekilde döndürün biraz, döndürün, döndürün, döndürün. Sonra bıraktığınızda hop daha kalın bir ip elde edersiniz. Arkadaşlar söylediğim gibi bu hazırladığım süsleri küçük olanı çam ağacı için kullanabilirsiniz. Bunu da 29 Ekim ve 23 Nisan'larda sınıfınızı süslemek için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta doğum gününüzde kendi süsünüzü kendiniz yapabilirsiniz. Bir etkinliğimizin daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki etkinlik videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.